Değerli arkadaşlar, malum 28 Temmuz'da başlayan bu bölgedeki yangın süreci bugün itibariyle artık 9 günü aşmış vaziyette ve 44 ilimizde çıkan 208 orman yangınının 196'sı kontrol altına alınmış vaziyette. Tabii 5 ilimizdeki 12 yangının kontrol altına alma çalışmaları devam ediyor. Bu illerimiz yani büyük şehir olarak başta Antalya, Muğla, Isparta, Aydın ve Denizli illerimiz. Şu anda yoğun bir buralarda yangın söndürme çalışmalarımız var. Uçaklarımız, helikopterlerimiz, arazöz, bunun yanında tomalarımız, bütünüyle oralardaki köylülerimizin kendi imkanları da dahil olmak üzere yoğun bir çalışma buralarda devam ediyor. Orman yangınlarıyla mücadele için tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız. Karadan ve havadan müdahale araç sayısı hızlıca artmış durumda. Yalnız burada bir şeyi özellikle söyleyeceğim. Yangın mahalline görevli olmayanlar bundan böyle kesinlikle alınmayacaktır. Çünkü görevli olmayan, bu işi bilmeyenlerle yangın mahallinde mücadele etmek başımıza başka sıkıntılar, başka Allah göstermesin, yani bu sıkıntıların dışında yani yaralanmalar, bunlar, buna benzer konular başımıza gelebilir. Bunları da yaşamak istemiyoruz. Onun için de onları oraya almayacağız.